Evet sevgili izleyiciler, yayının tam koyayım, ben normal video çekeceğim. Şuraya bir işeyim de. <laughs> Siz bilmiyorsunuz ama belki bileniniz vardır. Canlı yayına sardım şu sıralar. Kick'ten yayın yaptım, sonra YouTube'dan yaptım ama YouTube'dan kopuyor. Güzel alet. 250'lik gibi geldi ama. 390 390 patlamasından. Yayında sıkıntı oluyor YouTube'da. İnternet falan kopunca ben de sokarım dedim. Normal video çekeyim. 4K 60 FPS. Full kalite. Riva'ya gidiyorum. Orada bir arkadaşım var. Onun yanına gideceğim. Dedi ki gel seni tekneyle gezdireyim. İyi dedim ben de. Şimdi o RS'yi yakalayalım hadi. Kanka şarjım full galiba. Basıyorsun amına koyayım. <laughs> Tok seni sollayacağım birazdan. Vaziyet al. O da motoru sollamak için gaz açmasın ama. Kanka 390, 790 da olsa şansın yok. Arkanda deli var. Ama yengenin beli falan açıldı. Çok fazla arkada duramam. Ayıp oluyor çünkü. Sene geçmem lazım. Vallahi sırf yengeye saygımdan. Yoksa arkanda gitmekten keyif alırdım. Yanlış anlaşılırım diye. Ama benim peşime gelme. Bak gelme. Lan TCS. TCS hemen bir kapatalım. Oğlum TCS niye? Ha, sporttayken kapanmaz. 100'durdayken basılı tut. Yukarı çek. Moda basılı tut. Tamam. Nay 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 nay. Otoban bitti ama geldik sayılır Riva'ya. Aynen geldik. Dur şu telefonu aç. Bu saatten sonra elim yanmaz herhalde ya. Şunu da çıkartalım. Aman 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 aman. Görmedim ha. Vallahi görmedim. Şerefsizim görmedim. Plajı geçtin sen. Sonra bir de plaja gitmek için uğraşıyordum. Zaten plajın yanından geçtik. Buradan gelmedik mi biz? Evet. Ulan Zafer ne adamsın. Tamam, Memo ile geldiğimiz yer burada. Dio ile buraya gelmiştik.
Plaja değil ama buradan geçmiştik. Şurada bir yerde otel var. Terk edilmiş galiba. Anasını sikmişler otelin bak. Harbiden anasını sikmişler. Küfürü tam bu yer için uydurulmuş sanki. Cuk diye oturuyor. Abi terk edildiyse bak. Bir otel, bir bina, bir ev terk edildiyse anasını sikmek gerekmiyor yani, anladın mı? Yani camını mamını niye indiriyorsunuz ya? Abi içine girip bir de kullanıyorlar, tamam mı? Orada yatıp kalkıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Camını kırıyorlar. Götüne mi girdi o cam amına koyayım? Ya sök sat bari madem çok açsın amına koyayım, yamyamsın. Sök sat. Ne oluyor öyle? Aa Yusuf orada amına koyayım. Arabayla çekmiş. Gördüm Yusuf'u. Ne? Tamam. <laughs> Parmak işaret ediyor.
Oğlum sen canlı yayında izliyorsun. Benim canlı yayın.
Ha?
Bu ne lan eskort ayakkabısı gibi.
Eskortlar böyle mi? Sen eskort ayakkabısı nereden biliyorsun?
He. <laughs> Ne yapıyorsun?
Sen eskort ayakkabısı nereden biliyorsun?
Oğlum öyle karılar böyle ip incecik küçücük ayakkabı yüksek taban bu kadar taban bu renklerde.
Oğlum yüksek taban mı? Normal koşu ayakkabısı.
Bu renkler yok onlar giyiyor böyle parlak giyiyor.
Koşu ayakkabı çekeyim bari.
Yüksek. Yağ değişecek. Büyük ihtimalle yağ filtresi değişecek.
Oğlum benim motor kadar lan.
Bir de kuyruk yağı değişecek.
Oğlum bunun üstü çok kapalı lan. Yanarsın burada ama. Amcaoğlu. Güzel ya. Valla bu da değişik bir hobi.
Ama Ferit abi diyor ben 60'lık Mercury'yi 20 liraya yaptım diyor. 60'lık Mercury'ye.
Evet sevgili arkadaşlar, kaydı kapatıyorum. Dönüşte muhtemelen bir daha açarım. Hadi eyvallah.
Gaza hiç dokunma.
Oğlum sıfır çizmiyor mu? Hı? Ben ayağımla kalp yapayım mı?
Abi insanlar ayağında ne yapacak?
<laughs> Oğlum ben ayak fetişçisiyim.
Allah'ım yarabbim.
Tabii o yüzden ayak önemli. Has siktir ya. Oğlum ben 15 dakikadır kaydı açmamışım. Ya Zafer ne kadar eşeksin ya. Sevgili arkadaşlar. Riva'dan çıktık. İşte tekneyle falan gezdik mezdik. Motora biniş kısımlarımı falan çektim zannediyorum ama kameranın tuşuna basmamışım. Açmışım ama kayıt tuşuna basmamışım. Riva yolundan dönerken Bozhane tabelasını gördüm. Bozhane'ye saptım ben. Dedim Bozhane'de bir tur atayım, oradan döneriz. Ya da Bozhane'nin içinden geçerim direkt. Baba şu yolların güzelliğine bakar mısın ya? Ya şurada motosiklet sürmeyen de ne bileyim ya. Çok değişik bir his ya. Kimse yoktur tabii. Önceden burada takılıyorlardı.
Aslında tam saati var ya. Sıcak da yok. Öğlen sıcağında burada viraja gelecek kimse olacağını düşünmüyorum. Tabii şu an ben viraj yapmayacağım. Viraj yapamam zaten naked motorla. Öyle bir tur atayım diye geldim. Şurası bekleme alanıdır. Genelde motorcular burada dururdu. Ben CRF ile şuradan girmiştim bir kere. Arkadaşın CRF'si. <laughs> Şurası sıkıntılı ya. Şu virajda çok kişi patladı. Yolu ezberleyince çok zevkli oluyor. Şurada bir tümsek var, zıplayacağız. Aynen, çok güzel ezberlemişsin onu. <laughs> Bayağı oldu gelmedi ya, unutmuş olabilirim. Burası fotoğraf alanıydı. Biz burada dönerken fotoğraf çekerdik. Çok güzel viraj, baksana şuraya ya. Burada pek sürterdik. Bu viraj da güzel. Bir yerde böyle tümsek vardı, zıplıyorduk ya. Bura mıydı? Oraydı galiba. Burada keskin şöyle hop. Sonra buradan dönüyorsun. Dayı ne yapacaksın ıssız yerde? Oğlum bu motorun tepkimesi çok fazla ya. Ufacık gazı açıyorum, hop diye ileri itiyor beni. O gazı çok iyi ayarlamak lazım virajdayken. Bu normal, şimdi keskinleşecek. Evet. Güzel ya. Burası çok güzel ya burası. Ama 50 ile dönüyorsun.
Evet, iyi geldi. İyi ki uğramışım buraya. Lastik ısınınca hayvan gibi tutuyorlar ya. ABS falan devreye girmiyor. Sinyal verdin yani, o yüzden durdum. Normalde görevimiz yani. Pay vardı çünkü. Şimdi buradan soldan gidince benzinlik var bu yolun sonunda. Ananın gözüme bir şey kaçtı ya. İçinde mi? Yok. Nasıl şaplak atıyor bak. Çat. Sığır bunlar galiba. Benim kaskımda vizör kapatma özelliği varmış ya. Kafamı şöyle birden aşağı çekince laps diye vizör iniyor. Şuradan bir benzin dolduralım aşağı. Şuradan mı gitsek? Oraya minibüs yanaşacak galiba. Of, ben bir de işim geldi ya. Evet, depoyu fullledik. Şimdi bunun tribi nerede? 614 kilometredir sıfırlamamışız. Oğlum kilometre çok pis artıyor ya. Kaç oldu lan motor? 12.746 olmuş. Benzin istasyonunun önünde motora biniyordum. Buff'ı takarken arabanın içinde çocuk şey dedi. Niye takıyor onu? Dedi annesine galiba. Ben de hemen cevap verdim. Kaskı takmadan önce takıyorum ki kafamdaki ter kaskın içini pisletmesin diye dedim. Böyle baktı sonra anladı umarım. Yani buff neden takılır sevgili arkadaşlar? Sizlere de soralım yani. Buff'ı takan kişiler ne için takıyor? Şov olsun diye mi?
Ya şovluk payı da var. Bazı insan burnunun gözükmesini istemiyor. Tabii kötü bir görüntü oluyor. Benim de burnum büyük olduğu için buffsız böyle <laughs> çok değişik bir tip oluyor. Böyle yoğurt kovası takmış gibi hissediyorum kendimi. Bir de gerçekten rahatsız hissediyorum. Saçım o petlerle terliyor falan ya. Rahatsız hissediyorum. Zaten şöyle bir buff'ınızı 2-3 hafta hatta bir ay kullanın yıkamadan. Bir yıkayın bakın, simsiyah kir akıyor. Ben pis bir insan olduğum için 3 ayda bir yıkıyorum, oradan biliyorum yani. Ve tuvaletin suları kesikmiş, işeyemedim. Ben de yola işeyeceğim amına koyayım. Ne yapayım, tuvaleti yapsaydınız. Ya şunların tatlılığına bak ya. Şu çiftleri görünce var ya aşırı içim gidiyor ya. Of, yolun güzelliği de müthiş. Eldivenler nasıl? Yazlık eldivenlerim bunlar benim. Yolda buldum. Birisi atmış eskimiş diye. Aldım hemen. Galiba kaza yapmış birisi. Eldiven yırtılmış. Güneşten koruması için taktım. Abi inanılmaz ya. Şuraya bak. Girdiğim zaman direkt serinliyor biliyor musunuz? Şu güzelim yere işemeden gitmek olur mu şimdi? Dur şuraya bir işeyelim ya. Bir imzamızı, DNA'mızı bırakalım ya. Dur. Burada düzlük ya. Çarpan da olmaz. Nereye işeyeceğiz lan? Abi hiç ses yok. ASMR çekilir burada. Anneni keseyim. Allah şurayı işeyeceğim aga. Şuraya işeyeceğim, kusura bakmayın. Hep bu totalin yüzünden. Oğlum yılan mılan sıçramaz değil mi ama? Kamerayı aşağı çekmeyeyim de tehlikeli şeyler olabilir. El değmeden. Oh be dünya, inşallah ayakkabımı işmem ya. Kamera çekiyor diye aşağıda indiremiyorum. <laughs> Ulan Zafer ne adamsın ya. Hiç demiyorsun ki burayı keseriz falan. O kadar mı üşengeçsin ya? Videoyu kesmemek için boşuna aşağı indirmiyorsun. Ay. Baba burada bir sigara içmemiz yok mu şöyle bir yere oturup? Şuranın bir keyfini sürmemiz yok mu?
Şurayı da bağdaş kuralım. Kamera. Ha, size şimdi Full HD ses vereceğim bir dakika. Tamam. Harici mikrofonun kablosunu çıkarttım. Direkt GoPro dışarıdan alıyor sesi. Bir sus da şu sessizliği dinleyelim. Tamam. Hadi gidiyoruz. Mikrofon takalım da unutmayalım sonra. Tamam. Ayaklığı kapatmazsan stop eder. Oğlum bu çok çok arkası var. Sonra onları tek tek geçmek zorunda kalacağım. O ne lan? Bir şey çarptı koluma ama. Sevgili arkadaşlar, şarjım bitti. Yine kapanacak şimdi, onu söylemek için tekrar açtım. %1. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize